Merhaba, ben Emrecan. Bugün sizlerle bir çekiliş videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Uzun süredir olan bir çekiliş zaten, gördüğünüz gibi bayağı bir puan var. Bayağı bir kişi katıldı. Fakat ben de size bir duyurayım dedim kendi kitleme. Çekilişin daha 22 günü var arkadaşlar. Bayağı da bir ödül vereceğimiz için herkesin kazanma şansı var. Zaten çekilişi İbrahim'le ben ortak hazırladık. Yani güvenebilirsiniz. Ödüllerimizden hemen bahsedeyim. Zaten burada bir sürü YouTube kanalı var. İbrahim, Ahmet Aga, Ender, Türkçe Takıntı Oyuncular, Oyunbaz ve Oyun Konsolu. <clears throat> Bir sürü kanal olduğu için arkadaşlar onlardan duymuşsunuzdur ama ben belki duymamışsınızdır diye size de söylemek istiyorum. SteelSeries ekipman çekilişi veriyoruz. Birinciye SteelSeries Apex, yani ışıklı gaming klavye, fakat sanırım bu mekanik değildi. Aynen, mekanik değildi. İkinciye SteelSeries Siberia V2 kulaklı siyah. Üçüncüye SteelSeries Sensei RAW oyun mouse bilmem ne bilmem ne işte ondan. <laughs> Razer ve Logitech, yani Logitech gibi olmayabilir. <laughs> Bir kamera açtı Skype'tan. Logitech gibi, yani bilmiyorum Logitech'ten aynı mı veya daha mı pahalı bilmiyorum ama Razer kadar iyi değil tabii ki, yalan söylemeyelim. Yapmanız gereken hemen göstereyim. Linki arkadaşlarınıza paylaş. İlk önce buraya geliyorsunuz, linki arkadaşlarına paylaş. Ben daha ilk defa yapıyorum. Tabii bu önceki çekişten kalma, burada Emrecan Onal yazan şey. E-mail'e hemen ben kendi e-postamı yazayım. Şuna basmıyorum herhalde. Yazıyorsunuz arkadaşlar. Size bir kod veriyor. <clears throat> Bu koda alıyorsunuz. Arkadaşlarınızla paylaşıyorsunuz ve buraya 200 puan geliyor arkadaşlar. İbrahimle Akıyoruz, abone ol. Gerekse da Ahmet Oku. Mesela ben İbrahim'den bahsedeyim, başlayayım abone olmaya, başlayalım. Fakat bir İbrahim bir aboneliğinden, ya zaten aboneyim. Puan gelmez diye büyük ihtimal. Hemen bir abonelikten çıkayım ben İbrahim'in. Çıktım. Subscribe here. Hemen geliyor, böyle bir ekran gelecek size. Bekleyeceksiniz burada. Zaten biliyorsunuz da ben bilmeyenleri anlatıyorum. Gelmedi ama. Gelmedi. Zaten aboneymişim, bir dakika, çıkmadı herhalde. Şimdi bir daha bir deneyelim. Ha, oldu oldu, tamam. Beyler çok özür dilerim. Ha, abone ol diyorsunuz, zaten olmuştu. Allah belanı versin, o ses neydi? Continue, nasıl okunuyorsa continue diyorsunuz ve 150 puan buraya yükleniyor gördüğünüz gibi. Aynı zamanda Facebook, Twitch falan, Ahmet'in varmış lan Twitch. Bir tek neyse ben de ekliyorum. <laughs> En fazla puan olan zaten hesaplanıyor buradaki tüm puanlar. Hile yapan da zaten otomatik olarak banlanacak. Zaten hilenin bir şeyi var, hile otomatik olarak yüksek puan yapıyor. Öyle hileyi kendi puanınızı ayarlayamıyorsunuz. Bu puanlar hepsi hesaplandı zaten. Öyle bir dahaki çekiliş videosuyla görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.